Temel.
Gelmiş Firdevs Hanım yazmış, diyor ki her yerden U F O haberi geliyor.
Evet.
Siz uzaylılarla böyle bir temas öngörüyor musunuz?
Ee, zaten e, Uranüs Boğa burcu, yani iki bin on sekizden sonra aslında Boğa burcu astrolojide dünyayı temsil eder. Hı hı. Ee, dünyada dünyanın yaşamındaki değişimleri temsil eder. Uranüs değiştiren, devrimleştiren bir gezegen. Ee, Boğa burcu yeme içme stillerimiz değişti. Aynı zamanda para sistemimiz değişti. Ve tabii ki dünyadaki yaşam formülleri, bunlarla alakalı konularda önemli değişiklikler var. Mesela önümüzdeki dönem Jüpiter-Uranüs kavuşumları, iki bin yirmi dörde doğru gidiyoruz. iki bin yirmi üç yılında bunların çıkması hiç de e, şey değil, şaşırtıcı değil.
Hmm, şaşırtıcı değil, değil.
Bence çok... Um,
Ama psikolojimiz bence o konuda şey, yani nötr olduğumuzu düşünüyorum. Yani bir U F O uzaylı gelse e, hayırdır, <laughs> niye geldiniz?
Hayır, artık insanlar şöyle ya da uzaylıya uzaylıya başımıza gelenleri anlatırsak belki kaçar gider.
Yani bir işe ihtiyacınız var mı diye soracak moddayız artık yani. Evet. Zaten belki de Türkiye'yi şöyle geçebilir diye düşünüyorum
Evet, şey diyorlar
aynen.
yani.
zaten, paylaşımlar ya da belki insanlar biraz olsun eğlenebilecekleri başka dertli başka bir şey mi arıyorlar?
Ama yani bunlar çok artacak. Bunlarla ilgili bilgiler, bunlarla ilgili durumlar çok artacak.
Çünkü diyorlar ki pandemi, ekonomik kriz, sıkıntı, arkasından deprem falan filan derken bir
Evet.
Ya şu, evet.
uzaylı eksikti. Gel gel sen de gel.
Artık alışma şeyine geldiler orada.
Ya da
Yani diyorlar ki tamam o da gelebilir.
ya da göktaşı koptu geliyor.
O en iyisi. En iyisi.
Gel gel Türkiye'ye gel düş diyorlar.
Türkiye'ye gel.
Hani
Tabii canım, Twitter'da yorumlar o şekilde gidiyor ama şuna dikkat çekmek istiyorum yani. Yani astrolojiyi dinliyorlar. Hep başları sıkışınca. Hep acı ve e, telaşlı bir olay olunca dinliyorlar. Astroloji böyle bir şey değil.
Değil.
Böyle dinleyeceklerse dinlemesinler. Benim önerim o. Yani biz bu işi, bunu bunu
ya da biraz eğlenmek için de dinleyen var.
Evet.
eğlenmek, e, evet doğru kesinlikle ama hayatlarını, kendilerini tanımak, hayatlarını bu yolculukta, yaşam yolculuğunda anlamak ve fark etmek istiyorlarsa dinlesinler. Burçların çok üstünde bir şey var, bir mekanizma var burada.
Hı.
Birbirimize olan etkilerimiz nasıl önemliyse gökyüzünde de birbirine olan gezegenlerin etkisi bizim üstümüzde var.
Evet.
Yer nasıl sallandığında bu kadar huzursuzuz? Hepimiz hmm. huzursuzuz. Yer kabuğu yarıldı niye? Fayı görüyor muyum ben?
Evet.
Görmüyorum. Gezegeni de görmüyorum ben.
Evet.
Şimdi onun arasında bir insan var. Yerle gök arasında bir yerdesin diyor.
Evet.
Yani buradan bir çıkarım sağlayarak yaşamları içerisinde bizim maalesef en büyük hatamız e, buraya oturduğumuzda sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar diye giriyoruz.
Evet, evet.
Kişi dinliyor, koç ya yok bana uymadı ya falan deyip gidiyor. Biz maalesef bu işi yaparken hep popüler tarafta olmak zorunda kaldık.
Hı.
Şimdi artık Satürn de Balık burcuna geçiyor.
Bunun önemi ortaya çıkıyor.
Bundan sonra insanlar kendi hayatlarını nasıl idare edeceklerini, kendi hmm. hayatlarının liderleri olmaları gerektiğini fark ediyorlar.
Hı.
Yani artık bir lider arayışından vazgeçmemiz lazım. Plüton Kova yirmi üç Mart iki bin yirmi üçten sonra kendi hayatının lideri olmayı seçmek zorundasın.
Evet. Hı.
Mesela Kova dernekler, S T K'lar, yardım kuruluşları bunları anlatır.
Hı. Onlar şu an zaten.
Mesela biz bunları da e, defalarca konuştuk.
Evet. Söyledik.
Bunlarla ilgili baskılar, kısıtlanmalar, zorluklar, engeller, bunlar yüzünden yapılan e, protestolar, bunlar yüzünden insanların yeni dernek kurma ihtiyaçları, bunlar artacak.
Hı. Evet.
Herkes yardımlaşmak isteyecek birbirleriyle mesela.
Ama iki bin yirmide başlatılan bir süreç vardı hatırlarsan. Yepyeni bir dönem başlıyor diye bütün televizyonlara çıkıp söyledik. İşte bu yirmi yıllık bu dönemin adımlarını yirmi üç Mart iki bin yirmi üç, yani bu önümüzdeki Mart ayında başlıyor.
Evet. Başlıyor.
Allah.
İlk gösterimini e, Haziran ayına kadar izleyeceğiz. Sonra iki bin yirmi dört Ocak ayında geçecek. Bunu olumsuz bir şey olarak görmesinler.
Hmm.
Tamamen bilimsel, teknolojik ilerlemeler, insanların yine hak özgürlükleri, azınlık haklarının korunması, bu insan hakları olabilir, hayvan hakları, kadın hakları, bunlarla ilgili konularda aslında toplumun artık nerede durması gerektiğini fark edeceği zamanlar.
Kesinlikle.
Hı.
Ama ilk etabı geçişi, hani önce bir şeyin sallanması ve giden gidenin gitmesi gerekiyor.
Hı. Vurması.
Ondan sonra yeni yapılanmaların devreye gireceği çok ilginç dönemlere gidiyoruz.
Mesela statlarda birleşmemiz,
O yüzden bence
Hı.
değil mi?
Evet, evet,
evet,
Statlarda mesela hani
evet.
evet, evet çok,
Aynen öyle.
insanların birleşmesi.
çok. Ama bilinç öyle bir
Tabii.
Evet.
noktaya geldi artık. Her yerden birleşecek insanlar.
Ya bunlar o kadar, biz böyle değildik mesela.
Evet.
Herkes birbirleriyle, o birbirlerini öldürüyorlardı <laughs> statlarda. Şimdi
Evet.
Doğru.
oyuncak ayılar atılıyor mesela.
Biraz evvel dedin ya, acılar birleştiriyor.
Evet, acılar
Evet.
Çok keyifli zamanlarda insanlar birleşme ihtiyacı duymuyor.
kenetliyor aslında. Bence ahlak erozyonu korkunç bir boyuta gidiyordu. Şu an insanlar bir dakika ya, ben ne yapıyorum, ben ona da görmezden gelmişim, öbürünü de görmezden gelmişim dedikleri bir zaman dilimine girdiklerini fark ettiler. Şöyle düşünün, soğuk bir odadasınız, uyuyorsunuz.
Hı.
altı Şubat'tan sonra kimse artık eski hali değil.
Bitti. Kesinlikle değil.
Herkes uyandı. altı Şubat'tan sonra soğuk odada uyandınız.
Vallahi uyandım.
Evet.
Düşünsenize, kalktınız
Uyan.
Aynen öyle.
ama üstünüzde hiçbir şey yok ve nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Şimdi herkes bir arayışta. Astrolog mu dinlesem, jeolog mu dinlesem, e, o inşaat mühendisi mi dinlesem, uzman mı?
Uzman mı, hangi uzmanı dinlesem?
Herkes böyle e, çıldırmış gibi e, bir şey dinlemek ve bir şeyi anlamaya çalışıyor. Aslında üşüyor. Şu an nereye sığınacağını, ne yapacağını bilmiyor.
Güvenlikle alakalı sıkıntı.
Bölgeyle ilgili haritaya baktığında, aynı zamanda deprem üzerine de çalışıyorsun ya, oradaki kötü enerjiyi görebiliyor musun?
Vallahi şunu söyleyebilirim. E, ben gezegen
Kötü derken acıyı.
Şöyle bir şey yapalım.
gezegen
Bir,
Ha?
dizilimleri.
bir dakikalık aramız var.
Tamam.
Aradan sonra cevabı dinleyelim.
Tamam. Tamam.
Özellikle şöyle sorular geliyor. İstanbul depremi ile ilgili, e, olası İstanbul depremi ile ilgili öngörülerinizi merak ediyorlar.
Ya şöyle, bütün yeni ay, dolunay ve tutulma haritaları elimizde jeodezik olarak, yani burada gösterdiğim.
Evet.
Şimdi benim, bizim ve benim özellikle dikkatimi çeken yirmi Nisan'da bir tutulma var, yirmi dokuz derece Koç burcunda.
Hibritli güneş tutulması diyoruz.
Çok önemli bir güneş tutulması. İstanbul ve İzmit hattı, e, oradan bir e, hat geçiyor, zorlayıcı bir hat geçiyor. Uranüsyen değişim, ani değişiklikler, hava koşulları, depremler, felaketler, herhangi bir şey de olabilir. Kimse kendini kötü hissetmesin.
yirmi Nisan.
yirmi Nisan.
yirmi Nisan'daki tutulmayla beraber İstanbul, İzmit ve Bursa hattı üzerinden geçiyor ama E, altı Nisan'daki Dolunay'da yine İstanbul üzerinden bir hattın olduğunu görüyoruz. Ben mesela özellikle bütün haritaları taradığımda bu önümüzdeki iki iki buçuk aylık süreç içerisinde evet şu an deprem bölgesinde yine çeşitli tetiklenmelerin olduğunu biliyoruz. E, ama e, özellikle şunu da söylemek istiyorum. Düzce, Bolu ve Zonguldak alanından da e, bir hat geçiyor. Yine kimse ne olur burada yaşayan insanlardan affına sığınarak bunlardan bahsediyorum ama oradan zorlu bir hat geçiyor. Hani Allah korusun belki madenlerle alakalı olabilir, yine e, yer hareketliliği olabilir ya da başka bir şey ifade ediyordur ama orada özellikle önümüzdeki dönemde bir zorlanma olabilir. O yüzden de ben İstanbul depreminin henüz olacağını düşünmemekle beraber buralarda oluşan depremlerin İstanbul'a etki yaratacağını söyleyebilirim.
Hı.
Ee, en azından İstanbul'la alakalı böyle bir cevap vermiş olayım ama o bölgedeki vatandaşlarımızdan da şimdiden özür diliyorum. Çünkü kendilerini gerçekten hani tetikte ve e, sıkıntıda hissedebilirler ama e, hani alınabiliyorsa önlemleri şimdiden
Yani
Hazırlıklı olalım.
almakta fayda olabilir.
Her şeye hazırlıklı olalım.
yani
Sen Aygül?
Aygül?
gerçekten psikolojik olarak o kadar yıprandılar ki Hande ile de onu konuşuyoruz.
Evet.
Aramızda da birbirimize evet e, hani incinmesinler, korkmasınlar,
Hani söyleyelim mi söylemeyelim mi onu bile düşünüyoruz.
Panik olmasın.
bu bir panik olmasınlar. Şimdi biz burada bir şehir söyleyeceğiz. Belki gidecek akşam arabada yatacak.
Tabii.
Hı.
Hiçbir şey de olmayacak.
Evet.
Yani bu bu şekilde yaşanmaz.
Hı hı.
E, o yüzden bunu söylemek biraz sıkıntılı ama ben bir kere söylemiş bulunduğum için e, ve söylemek gerekliliği hissediyorum. Burada paylaşayım. Benim dikkatimi çeken de Kütahya Simav fay hattı.
Hı.
Burada aynı dediği gibi yirmi Nisan zamanlarında geçiyor.
Evet.
İstanbul'u çok bu sene öngörmüyorum ben de. Ha, olabilir, e, ihtimal de olabilir. E, ama e, biraz evet e,
Hazırlanalım da
Evet.
Balıkesir, Balıkesir, Manyas, Manisa.
tedbirleri alalım.
E, buraları çok önemsiyorum. yirmi Nisan, altı Nisan zamanları.
Hı.
Hı hı.
E, özellikle bu tarihler çok önemli olacak. yirmi bir Mart tam güneşin e, o Koç burcuna geçişi, bir şeyin evet tam bir şeyi başlatma enerjisini o kadar güçlü ki bunu nerede verecek?
Hı hı. Ekinoks diyor.
Toplumsal hareketlerde de dünya üzerinde verebilir.
Hı.
Dünyada başka büyük bir deprem de olabilir.
Hı.
Yani Endonezya'da da bir deprem olabilir mesela. Orayı da tetikliyor. Hı hı. yirmi Nisan'da evet Japonya çok tetikleniyor.
Japonya tetikleniyor mesela.
Yani sekiz dokuzu bulabilir mesela. Oralar bunu üretebiliyor. Bizde de şöyle düşünülebilir. Bizde nereleri üretiyor? Mesela ben Kahramanmaraş derken Kahramanmaraş'ın fay hattını inceledim.
Hı.
Orada hatta şöyle bir cümle söylemişim. Ee, çok deprem bölgesi değil. Aslında demek istediğim şey deprem bölgesi değil değil. Çok sık deprem olmuyor. Bir İzmir gibi olmuyor.
Hı.
Bir e, Manisa gibi sürekli deprem olan bir yer değil. Ve uzun süre olmamış. Yani birazcık da fay hattında oturup incelediğinizde o gezegen dizilimleri de üstüne koyduğunuzda aslında çok rahat bir şekilde biri bunu öngörebilir. Bu böyle mucizevi bir şeyden bahsetmiyorum. Kahramanmaraş demiştim. Şimdi de dediğim gibi Bingöl'e dikkat çekiyorum. Uzmanlar da zaten dikkat çekiyor.
Evet, Bingöl önemli.
Evet, çekiyorlar.
Özellikle yirmi bir Mart.
Ee, bu üç, evet üç, dört, beş, altı, sekize kadar uzanan Mart dönemine dikkat etsinler. Ee, yirmi yirmi bir Mart'a dikkat etsinler.
E, aynı zamanda onlar çok önemli. altı Nisan çok önemli. yirmi Nisan çok önemli.
Şimdi yirmi Nisan'la alakalı az önce söylediğimiz bütün bunlar, yirmi Nisan illa o tutulma zamanı bir şey olacak diye demek yok ama tetiklendiği. Mesela hemen tarih verelim. Çok ilginç.
Hı.
Seçim zamanına denk geliyor. on üç, on dört, on beş Mayıs.
on dört Mart. Evet, geliyor.
on sekiz, on dokuz, yirmi Mayıs. Aynı zamanda on yedi Temmuz. Bu tarihler önemli tarihler. Bu tarihleri şimdiden bir kenara not alabilirler, bir bakabilirler. Hani hep beraber bakalım. Hani bu konuştuklarımıza, bu ettiklerimize ama bu tutulmanın da tetiklendiği tarih, bunu söylemek lazım.
Çok güzel bir şey söyledi. Şunu da eklemek istiyorum kızlar.
Hı hı.
E, astroloji konuşuyoruz ama bence hatamız da şu. Astroloji şimdi burada konuştuk ya, bitti.
Hı. Hı.
Bu gerçek anlamda üstünde kafa yorulması gereken, böyle bakın bir masada beyin fırtınası yapıyoruz. Sen de şimdi düşünüyorsun, ha bak bakayım orada
Tabii.
Hı hı hı.
şu olabilir mi? O zaman bu yılda bu olmuştu.
Evet, evet.
Bu böyle bir enerji. Aslında bize de kendileri de tarih, biz tarihten referans alıyoruz. İzleyiciler de yazsınlar, desinler ki aa evet, ben mesela diyeyim ki onlara bin yedi yüz seksen dokuz senesi ne ifade ediyor? bin kırk, bin kırk, bin kırka gitsinler.
Devrim. Savaşta. Hı hı.
bin iki yüz doksan dokuz
Evet.
Hmm.
gidip okusunlar. iki bin yirmi üç.
Evet.
Alın size bunları, bu döngüleri okusunlar, yazsınlar bize ne olmuş, ne bitmiş.
Döngüler.
Yani hep birlikte beyin fırtınası yapıp bu işin içerisinden çıkabiliriz aslında ama işte ne diyor? Akıllı kullarım. Yani okumak, kendini geliştirmek, biraz bunlara değer vermek gerekiyor.
Evet. Peki. Hande ve Aygün, Aygün e,
Evet.
.